Üç dakika sonra kırk bir geçe bendesin yani ona göre.
Susmaz hocam, susmaz. Rio'da da aynısı oldu.
Telefonumu yaz.
Şimdi daha tabii altın madalya taçlanınca şimdi Türkiye'nin her yerinden şu an arkadaşlar arıyor. İşte Mete Gazoz fazla fazla, sen rahat ol, tamam. Hadi görüşürüz. Hadi hayırlı günler. Allah razı olsun. İnanın ya, efsane. Adam efsane hocam. Ben bildiğimi söylerim ya. Boş konuşmam ya bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
İnanın yani Emre Emre'cim.
Öğrenici bir şey.
Aynen ya. İnsan... Aman dikkat et hocam. Yangın bak, millet ölüp duruyor. Dikkat et. Afet bölgesindesin.
Ya şey bizim bir tane Engin işte, Engin var ya bizim Bilgi İşleme Bakanı. Onun annesi Şefika teyze akşam aradı.
Çok teşekkür ederim.
Sabah namazında kalktı.
Biliyorum Emre'cim, bilmem mi ya.
Sabah namazından dolayı dua ediyor sabah namazından beri.
Sağ ol, sağ ol hocam. Sağ ol.
Şeyde ya.
Allah razı olsun. Sen bil.
Biz bile böyleysek annesi babası ne büyük gurur yani.
Ya inanın ya.
Çok sağ ol, sağ olun.
Yani ar arayan şuraya bakar mısın yani? Var. Annemiz diyor ki sabahtan beri diyor namaz kılıyorum diyor.
Seçenek koyduk. Mete Mete diye seçenek koyduk.
Ayet-el Kürsi okuyorum işte.
Gerçekten.
Ya kadın böyle aile dostumuz. Çok dua ettim diyor oğlumuza diyor. Bitene kadar.
Amin inşallah.
Amin. Başarısı daim olsun.
Zaten herkesin idolüydü.
Aa, telefon sessizde.
Şimdi daha da bir idol oldu.
Nasılsınız, iyisiniz?
Merhaba.
Çok
Hayırlı uğurlu olsun.
Güzel kızım hoş geldin.
Tebrik ederiz.
Ne var ne yok?
Ne güzel.
tebrik ediyoruz.
Ellerim ıslak. Bu da geleceğin şampiyonu. Ne zamana bu şampiyon olacak?
Evet. iki bin otuz altı mı?
iki bin otuz altı.
iki bin otuz iki.
otuz iki.
O inşallah.
iki bin, kaç yaşında şimdi?
Altı. Altı.
altı, iki bin otuz ikiye kaç yıl var?
On bir yıl var.
on bir.
On bir. On bir, evet.
Tamam olur. Mete on altı yaşında gitti.
Ha.
Ne? Kızımızı iki bin otuz ikiye gönderebiliriz.
Maşallah. İnşallah biz de öyle diyoruz.
Mete ile mix, Mete ile mix atarlar.
Değil mi?
Ben de diyorum ki dört altın madalyası hedef koyduk olimpiyatta.
İnşallah.
Vatana, millete hayırlı bir evlat olsun. Hakikaten bunu Mete çok kere ispat etti. Avrupa şampiyonu oldu, dünya şampiyonu oldu. Akdeniz olimpiyatlarında biri oldu. Bir olimpiyat madalyamız eksikti. E, altın madalyamız, onu da aldı. E, Rio'dan belliydi zaten. Rio'da hep diyordu yani kendisine uzatılan mikrofonda hep altınla alacağım, birinci olacağım diyordu. E, kim idolün kim, kim mi örnek alıyorsun dediklerinde onlar beni örnek alsın, ben kendim çalışıyorum zaten diyordu. Hele ki okçuluk, ok yaydan çıktı bir kere yani attıktan sonra artık kısmetinde neyse o çıkıyor ama yani son beş senenin hatta iki bin on ikiden beri e, Göktuğ hocamız da özellikle hani onu da ismini anmak istiyorum. Yusuf Göktuğ hocamız e, ve onun teknik ekibi e, inanın hani çok büyük bir emek var. iki bin on ikiden beri özellikle e, bu ekip kuruldu. O, uzun yıllardır, dokuz yıldır çalışıyorlar. E, Mete hani bu çalışmanın karşılığında bilimsel olarak da manevi olarak da her türlü desteği aldığını gösterdi. Yüzünde, gözünde hiçbir şüphe görmedim. Her atışında ben şampiyonum atışını yaptı. Gülüşüyle, güler yüzüyle. Hele bu son iki gündür Türkiye yanıyor. Böyle bir morale ihtiyacımız vardı. Ülke, ülke olarak inan Türkiye'nin her yerinden insanlar arıyor. Ee, gözyaşlarıyla hani takip ettik diyorlar, e, sevinçlerini paylaşıyorlar, afet yerlerinden arıyorlar.
Ee, çok büyük bir gurur oldu ülkemize. Bayrağımızı dalgalandırdı. Ve bir baba olarak da tabii ki bunun sevincini, gururunu yaşıyoruz. Ee, tabii yani biz ailecek, eşim kulüp başkanı, kız kardeşi de geçen iki bin on dokuz yılında e, Fransa'da salonda dünya ikincisi oldu kendi yaş grubunda. Ee, ailecek Naim Süleymanoğlu'nun filmini seyretmeye gittik. Ailecek seyrettik. Çıktığımızda bak dedim oğlum, demek ki olabiliyormuş. Yaşın çok genç. Ee, dört olimpiyat şampiyonluğu alma şansın var. Yani okçulukta çünkü kırk kırk beş yaşında şampiyon olanlar var. Mete çok genç. Yani Mete çok genç. Ee, Türkiye, ülkemizde gençlere idol oldu, örnek oldu. Ee, en az dört tane daha bir altın madalya bekliyorum. Bir baba olarak, bir teknik adam olarak e, önümüzdeki hedef e, yeni bir olimpiyat rekoru kırmak, dört altın madalya almak olimpiyatlarda.
Sağ ol.
Görüşürüz Zafer'cim.
Çok teşekkürler.
Hayırlı günler.
Efendim, çok kısa hemen.
Evet, görüşürüz. Sağ ol.
Bitirmedi, hala okuyorum. Yedi kere okumam lazım. yedi yüz tane okudum.
Ya evet, evet.
Canım benim.
Sağ olsun ya.
E hocam kısmet. Bizim babamız bu kadar destek olabildi.
Herkes böyle şey.
Biz
Çok güzel enerji.
Anneannesi öyle.
bir, bir üst.
Valla çok gururluyuz. Nasıl Türkiye gibi ben de çok gururluyum. Yani kelimelerle ifade edecek bir kelime bulamıyorum. Yani sevinçliyiz ve gururluyuz. Mete'nin babası da okçuydu. Ee, Mete'nin okçuluğa başladığından beri vardı. Mete babası Metin Gazoz olimpiyatlara gidemedi. Mete daha küçüklüğünden beri babasına hep derdi ki baba ben senin olimpiyatlara nasıl gideceğini biliyorum. İşte ben olimpiyatlara gideceğim, altın madalya alacağım, sen de orada beni izleyeceksin derdi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu sene kısmet olmadı gitmek.
Yok, telefon gördü, akıyor takılı.
Gidip orada seyredip altın madalya almasına şahit olmayı çok istedik ama olmadı.
<laughs> Şarjör elini akıyor, araba aküsü bağladım.
Ama Mete'nin küçüklüğünden beri de hayali hep o hayalle gitti.
Telefondan susmuyor. Bu böyle başarılar nasip etsin bir baba olarak
Vallahi Mete on bir on iki yaşından beri ayrıyız. Senede en fazla işte Mete'yi bizim gördüğümüz on gün on beş gün görüyoruz.
yıllardır uğraşmamızın büyük duygulardır.
Hatta yurt dışına yarışmalara giderken ben diyordum ki açık görüşe gidiyoruz.
Hayallerimizi paylaşmak olmak.
Doğum günü hediyesi olarak altın kolye istiyorum demiştim ona. Şeyde bana, e, iki bin on, iki bin on sekiz iki bin on dokuzda Dünya Şampiyonası'nda tam doğum günüme denk gelmişti yedi Temmuz'da.
Hiç korkma, rahat ol.
Doğum gününü anne burada vereceğim dedi. Oraya gittiğimde sağ olsun iki tane dünya birinciliğiyle altın madalyayla işte hediyen diye vermişti.
Maçlarda yediler, sekizler, hani tamam ama Nespoli'de
Giderken de aynı yedi Temmuz yine benim doğum tarihim. Hediyeni şimdilik bunu veriyorum. Rio'dan getireceğim hediyeni diye gitti. <laughs> Sağ olsun hediyemi de almış oldu.
Sağ ol, vallahi.
Evet, yavaş yavaş. Aynen. Tamam. Yine parmak kanca yap ama. Çek şimdi. Aynen. Çek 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 çek. Al desi biraz. Burnunu daya şimdi. Tamam, kanca yap. Kanca yap. Şimdi yavaş yavaş bas. Aynen. Tamamdır. De şimdi gör önce, sonra yavaş yavaş. Tamamdır. Tamam, çekil. Gel. Biraz da sonra bas. Hani bir anda hemen basma. Yukarı doğru.